Günaydın, hayırlı cumalar. Ee, Allah'ın her günü aslında hayırlı da e, biz insanoğlu Allah'ın yaratmış olduğu bu tür hayırsız bir tür. Yani insan doğanın, dünyanın en vahşi canlısı. Bütün kötülükleri icat eden, bütün e, her şeyi bulan insan beyni aslında. E, ama bu kadar nasıl e, kötü, ne kadar vahşi, ne kadar gaddar olabiliyor? Son aylarda, belki son birkaç yılda da olabilir ama son aylarda yaşadığımız olaylar, artık televizyonlarda izlediğimiz her olayda, özellikle emniyetin işlerini yapan gündüz kuşağı <laughs> programlarında kötülükleri ve bütün pislikleri kanıksadık, normalleştirdik. Her şey bize çok normal geliyor. Hiçbir şeye yadırgamıyoruz, şaşırmıyoruz. Kötü olanları içimizde barındırıyoruz. Kötülüğü kendi içimizde barındırıyoruz. Adalet mülkün temeliydi ama adalet kalmadı. Adaletin olmadığı yerde mülk olmaz. Aslında